Romantizm ne diye sorular geliyor. Romantizm erkeğin kadını etkileme çabasıdır. Yani dolayısıyla romantizmde kim adım atacak? Erkek adım atacak.
Erkek.
Yani bunu hayvanlar bile yapıyor doğada, değil mi?
Tabii. Hep erkekler yapıyor.
Bakalım, tavus kuşu erkektir. Dişisi hindi gibi kara kuru bir şeydir. Onu etkilemeye çalışır.
<laughs>
Cennet kuşları rengarenktir. Böyle kafasının üzerinde ibibiği vardır. Göğsünü şişirir. Envai çeşit danslar yapar. Nameler döktürür. Yuva hazırlar. Onu böyle parlak objelerle, güzel çiçeklerle süsler. Erkektir. Dişisi serçe gibi kara kuru bir şeydir. O erkek aslan reveranslar yapar, kükrer, toz kaldırır, yelelerini savurur. Bütün bunlar niçin? Dişisini etkilemek için. Bu kadar ya, hayvanların yaptığı bir şeyi, öyle değil mi? Şimdi kediler, Mart ayındayız ya, işte geçtik Mart'ı gerçi.
Hmm.
Kedi baktım bir tanesi böyle bir kabarmış, bir kabarmış.
Hmm. Hırlıyor.
Şarkılar böyle hırlıyor, o yıkıyor ortalığı.
Ha.
Dişisini etkilemeye çalışıyor. Dişi de öyle bakıyor. Hmm, diyor, acaba diyor, <clears throat> bu mu diyor, yoksa şu karşı sokaktaki kedi mi diyor. Bakıyor ona. Ha, öyle değerlendirme yapıyor.
Evet.
Arkadaş yani bir insanın kadınını etkilemeye çalışması bu kadar <laughs> zor mu ya arkadaş ya, zor mu? Birazcık dikkat eden, evet birazcık dikkat eden, biraz bu işe kafa yoran birisi bir yol bulur.
Zorlanan doğaya baksınlar. Evet. Tabii canım.
Yani öyle basma kalıplar yok, bilmem beş taşmış, tek taşmış falan, oralara gitmeye gerek yok arkadaş.
Evet.
Eşinin neden hoşlandığını bilirsin. Ona göre bir şey yaparsın yani.
Mevzu zaten kafa yormamak muhtemelen.
Evet. Dikkat, şimdi ve burada da değil ki.
O değil. Aynen öyle.
Kafa başka yerde.
Gündem o değil ki.
Kafa annesinde.
Hı.
Kafa babasında, kafa kardeşlerinde, kız kardeşlerinde.
Onların alacağı duygularda.
Kafa geldiği yerde.
Evet.
Hala onlardan ayrışamamış. Hala kendini onlara muhtaç hissediyor. Hala onları da kendine muhtaç hissediyor. Mezarlıklar vazgeçilmez olduğunu düşünen insanlarla doludur diye.
Hmm.
Dolayısıyla eşini gözü görmüyor. O eşiyle evli değil. Eli beni durdur. Konuşmam şeyi bir yere gidiyor.
Konuş.
Sıkıntılı bir yere gidiyor.
Yine yine e,
O eşiyle evli değil. O annesiyle evli.
tamam. Buradan sonrasını biliyorlar zaten <laughs> diyormuşum. Kestik.
Hocam diyor, geçmiş diyor karşıma diyor.
Hmm.
Annesiyle böyle mıç mıç annesinin boynunu öpüyor, işte sarılıyor. Annesi ona sarılıyor, boyun falan. Terbiyesizler. Aşağılık, ahlaksız insanlar. Kusura bakmayın yani böyle konuştuğum için ama böyle bir şey hoş görebilmem mümkün değil. Yani bu bir annenin oğlu ya da bir oğlun annesi sevmesi falan değil yani. Kimse bana bunu böyle bir şey olduğunu söylemesin. Hocam ben hala annemle yatıyorum diyor. Koca herif olmuş on altı yaşında. Sen nasıl annenle yatıyorsun ya dedim. Yatıyoruz hocam, biz birlikte yatıyoruz diyor. E, gece bacağınız değmiyor mu? Kolunuz değmiyor mu?
Evet, evet.
He? Vücudunuz birbirine temas etmiyor mu? E bilmiyorum hocam, ediyor olabilir. Ya ediyor olabiliyorsa beyin buradan ne yapar?
Bir çıkarımda bulunur. Şimdi böyle dediğim zaman birileri ya sizin hocam falan.
Uyarı alır.
Arkadaş beyinden bahsediyoruz ya. Sen niye annenle yatağa giriyorsun? Ya da anne niye sen oğlunla yatağa giriyorsun ya? Kardeşleri bile yedi yaşından itibaren ne? Ayırıyor. Dinimiz iki yaşından sonra çocuğu memeden ayırıyor.
Ayırıyor.
E hazır. İşte bak o, o çeşme akıyor ne güzel.
Hmm.
Eskiden bolluk da yok. Çocuk oradan yesin içsin. Hayır diyor efendim, ayıracaksın diyor. Bu hadler, bu çizgiler boşu boşuna çizilmemiş.
Konulmadı.
Densizlik yapmanın, haddi aşmanın bir anlamı yok.
Hayır.
Bir de buna şefkat kılıfı giydirmenin hiçbir anlamı yok. Bu şehvet. Bu şehvet arkadaş. Şefkat, şefkat kılıfı giydirilmiş şev, şehvet. Minareyi çalacak ya, kılıfı hazırlamış.
Hı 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 hı.
Ben şefkat gösteriyorum. Oğlumu çok seviyorum. Hadi oradan. Hadi git. Kimi kandırıyorsun sen?
Hocam o kadar haklısınız ki denilmiş. Ee, bakayım mı? yirmi dört yıllık bir evlilik yürütme peşinde koşuşturan bir eş çocuklarının annesiyim ama maalesef eşimle en ufak bir tartışmada bana karşı çok acımasız ve hakaretlerle dolu bir iletişim görüyorum.
Şimdi bu e, konuşmaları yapıyorum ya. Facebook'ta görsen küfürün bin bir para. Kim küfür ediyor biliyor musun? Annesiyle ensest yaşayanlar küfür ediyorlar. Çünkü o acı gerçek yüzlerine ne yapıyor? Çarpıyor.
Çarpıyor.
Ne demek öyle şey olur mu diyor falan diyor işte.
Yani anneyle çocuk arasına nasıl girersin böyle diyor.
Ha gibi gibi. Ee, o acı gerçek yüzüne çarpınca o gerçekle yüzleşip adam olmak, yetişkin olmak, ya ben ne yapıyorum, bu neyin kafası deyip silkinip kendine gelmek yerine ayet-i kerimede diyor ya, nasıl da ölçtü biçti diyor. Nasıl da ölçtü biçti diyor. O vahiyin, o gerçeklik yüzüne çarptığında ölçüyor.
Hı. Hı hı.
Biliyor esasında onun gerçek olduğunu, vicdanında, aklında. Ama işine gelmiyor. Gelmeyince de ne yapıyor? Reddediyor ve düşman kesiliyor. Evet. Peki.
Eşim ablasının ayakkabısını giydiriyordu hocam.
Eşim ablasının ayakkabını giyen al işte. Yani.
Evet.
Yani bak çocuk her saatte annesinin odasına giremez. Ehlinize söyleyin günün belli bir saatlerinde yanınıza girerken sizden izin istesinler diye ayet-i kerime var.
İzin istesin. Evet.
Sınır çiziyor. Sen öyle muç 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 olmaz. <clears throat>